Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü avımızın neticesinde şöyle büyük bir güzel kötek, yaklaşık 50 santim civarı. Oltalarımız hala suda. Deniz şu anda çok dalga yapmaya başladı. Umarım kötek yapar yine. Yalnız işte bugün şansımıza balık ağı germişler buraya. Balık ağı gerdiklerinden dolayı maalesef balık yapamadı. Hemen ağın bu tarafından alacağım bunu. Büyük ihtimal şu anda ağın şamandıraları battı. Balıkla doldu gibi geliyor bana. Yani olacak şey değil. Koskoca denizde bir meramız vardı. Adam gelmiş. Yaklaşık bir 500 metre kadar bir ağ gelmiş buraya. Nasip kısmet diyelim. Herkes nasibini alırmış. Biz de nasibimizi aldık çok şükür. Eve boş gitmiyoruz. Yaklaşık 50 santim civarı bir kötek. İki tane de 30 santimlik aldım. Allah bereket versin. Oltası suda olan herkese rastgele diyorum. Görüşmek üzere.